Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bakın mikrofon aldık. Sesim güzel geliyordur. Şimdi Küçük Park'tayız. Size ufak bir test videosu çekmek istedik. Burası Küçük Park'ın Postane Sokağı. Burada postane var. Ee, şurası da belediye. Biraz ileri solu da şey, Büyük Park. Şimdi ben bir uzaklaşayım, siz benim sesimi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Koşuyorum. Şimdi sesimi biraz kıstım. Ee, nasıl geliyor bu arada sesim? Bayağı uzağım sizden, selamlar. Sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Şu an telefonun sesim asla geldi. Telefon sesim geliyorsa bayağı iyi bu mikrofon. Sonra mı iyi bayağı. Şimdi şurada arkadaşlar sağımda, benim sağımda kalacak şekilde Büyük Park'ı görüyorum ben. Siz de görüyorsunuz. Aha, Lose. Ben bugün ne gördüm inanamazsınız. Gönderilerime baktıysanız görmüşsünüzdür. Bornova Japonya'ya dönüyor arkadaşlar. <laughs> Niye bu kadar gereksiz konuştum ya? Neyse. Yürüyelim bakalım. Meşhur Postane Caddesi'nde. Arkadaşlar şimdi şeye gitmek istiyorum ben. Bir tane biliyorsunuzdur. Bornova'da ünlü bir tane hot dogcu var. Hot dog diye geçiyor. Onun hot dogları çok güzel. Şimdi oraya gitmek istiyorum. Gidelim. Orada devam edelim. Şimdi Suvari Caddesi'nden aşağıya doğru iniyoruz. Burada da yılbaşı konseptli Pakkari Kafe, Fizone Kafe. Burada da bir tane meydani var. Hepsi yılbaşı konseptli. <laughs> Burası Beri. Çok güzel süslenmiş. Şunlara bakın. Şunlara simli mimli. Simli falan. Bayağı iyi. Bayağı iyi yapmışlar bu arada. Abartı yapmışlar. Saat bile var yani orada. Çok iyi. Bayağı güzel yapmışlar. Şunlara bakın, benim kafamdan büyük. Hattucukku da şurada. Hattucukku. Hattucukku. Şimdi Hattucukku'ya geldik. Alacağım. Abi bir tane double chips de kalabilir miyim?
Bir double cheese.
Acıyla aran nasıl bakalım?
Yani sayılır.
Çok az mı süreyim abi?
Evet.
Double chips like gibi.
Evet. Bayağı güzel. Özellikle de şu baharat falan çok güzel. Bir şey yapacağım şimdi. Like it. Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi Küçük Park'ın o meşhur sokağına geldik. Çola mola var. Çola çok ucuz bu arada. Gidin içine. Reklam değildir. Ama bu videomuzun <laughs> şurada çok meşhur yeni açılan bir tane şey var. Pizzacı. Forinio Silas Kulüp diye. Pizza demişken bu arada hot dogcuk çok güzeldi. Hot dog bu arada. Hot dog değil, hot dog. Çok güzel. Lean tavsiye ediyorum. Onların bir de o büyük kırk santimi var. Böyle birkaç kişi gelirseniz o kırk santimden de alın. O da çok güzel. Yani yılbaşı konseptli, e, yılbaşı kazanı, ay yılbaşı kazanı, cadı kazanıydı sanırım burası. Bir dükkan. Bir dakika, mikrofonun üstünü kapatıyorum, telif yemeyelim. İnşallah telif yemeyiz. Neyse, ben buraların sesini başka vlog sesleriyle kapatırım. Yani burada evler var. Bu evlerde oturmak isterdim. <laughs> Ne güzel küçük parkta annemlerin ocağına incir ağacı dikebilirdim. Çola var dediğim gibi, çola çok ucuz. Kahveleri günlüğü hatta altmış lira yani. Nerede altmış liraya kahve bulabilirsin ki şu hayatta? Ama burada var. Burada gene Hayri dondurma var. Ee, ondan sonra burada işte sporcu sporcu var. Karşıda Bornova Metro. <clears throat> Burası da Çolo. Kahve içmek isteyen bizden hava atmak isteyen başka yerden diyor. Aa. Uy. Buralarda işte ufak ufak şeyler. Kitapçılar. Sonrasında çorapçılar. Sonrasında işte şurada neyse. İç çamaşırcılar. Ana! Çok güzel. Çok güzel. Reklam değildir. Buradan göstereyim neler olmuş. Çok tatlı. Şu çok tatlı. Başka neler var?
Ben bunlardan hiç anlamıyorum bu arada. Ve çok da gereksiz buluyorum.
Çok pahalı mı?
Bayağı, bayağı çeşidi de var. Böyle küçük küçük yerler oluyor burada, kenarlarda. İşte çorapçılar mesela yılbaşı konseptli çoraplar var. Burada ayakkabıcı var bir tane. Hiç bakmadım, hiç bilmiyorum. Burada bir tane kafe var. Çok da güzel duruyor. Ama nasıl bir şey bilmiyorum. Karşısı Bornova Metro. Buraları zaten çoğu kişi biliyordur. Meşhur Bornova trafiği. Bornova Kilit. Konvoy var Bornova'da. Burası da meşhur Küçükpark. Küçükpark yolu. Bayağı kalabalık. Burası da bahsettiğimiz ünlülerin ünlüsü. Herkesin belki de buradayım diye. Bornova Metro. Burada da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı kahveci var. Çok ucuz. Şimdi gidip kahve alacağım. Param sende anne. <laughs> Param sende. White chocolate var mı? Kolay gelsin abla. White chocolate nokta var mı? Bir tane alabilir miyim? Su. Teşekkürler. Kolay gelsin. Aldım. Gidiyorum şimdi de. Arkamızda Ege Üniversitesi. Üniversiteyi burada okursam büyük ihtimalle pilot olurum. Umarım iki bin yirmi altı size mutlu, dilediklerinizin gerçekleştiği ve daha birçok şeyin olmasını dilesin. Bana da abone olun. Size ufak bir Bornova videosu yaptık. Bu minnakların minnağı güzelimiz mikrofonumuzu ders çalışarak aileme bunu aldırdığım baş tacı mikrofonumuzu değiştirmek için artık Balkanlara falan gidersek birine mikrofon uzatıp soru sorabileceğim ve siz beni böyle duymayacaksınız. Tut anne. Siz beni bu sesimle duymayacaksınız. Siz beni artık ne kadar uzakta olursam olayım aynı ses tonuyla duyacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.